Sevgili arkadaşlar, sevgili Renault ve Dacia severler. Aracımız iki bin on dört Lodgy, bir beş dizel. Bu aracımızda normalde hız sabitleme yok. P S A koluyla bu aracımıza hız sabitleme yaptık. Şu anda ekranımızı görüyorsunuz. Hız limitleme modu. Artı eksiyle istediğimiz hıza limitliyoruz. Şu anda otuz dört otuz altı istediğimiz hıza limitliyoruz. Kapattım. E, cruise kontrol modu. Işığımız yandı gördüğünüz gibi. E, ekranımızda da cruise ibaresi geldi. Buradan artı eksi tuşlarıyla istediğimiz gibi ayarlamasını yapıyoruz. Resume tuşuyla eski hızına getiriyoruz. Gördüğünüz gibi buradan gayet başarılı, kullanışlı bir sistem yapmış olduk. Yine aynı aracımıza Android medya bağlantısı yapıldı. Ee, ve geri vites kamerası montajını yaptık. Gördüğünüz üzere tamponlarımızda tampon ucumuza kadar tüm sistemimiz görünüyor. Hareket halindeyken çizgilerimiz dönüyor. Arkadaki aracı çok rahat ekranda tam ekran olarak görebiliyoruz. Güzel bir çalışma oldu. Şimdi dışarıdan kamerasını da göstereyim size. Piramit kamera kullanıldı bu araçta. Aracımız Lodgy bu arada. Gördüğünüz üzere yedi kişilik. Kameramıza göstereyim. Kameramız orijinal gibi buraya takıldı. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Şöyle yandan göstereyim. Burada piramit kamera. Gayet güzel ve başarılı bir çalışma oldu. Gördüğünüz gibi kameramız görünüyor. E, tampon ucuna kadar ve arkadaki araçla mesafesini görüyorsunuz. Gayet güzel bir çalışma oldu. Bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Fiatextra nokta com Bandırma. Hepinize selam olsun.